Arkadaşlar selam. Bugün yine okula gitmek için uyandık. Ama videoyu farklı olarak makyaj yaparak açıyorum. Uzun zamandır aslında makyaj yaparak açmak istiyordum ama üşeniyordum. Her gün aynı makyajı yapıyorum. B B krem sürdüm. Kapatıcı çok azıcık bir far. Rimel ve allık sürdüm. Çünkü allık sürmeye bayılırım. Oruçlu olduğum için dudağıma çok hafif bir lip balm sürdüm. Birazcık parfüm sıktım. Daha sonra takılarımı takıyorum. En sevdiğim şeylerden biri kendi yaptığım kolyeleri takmak. Küpelerimi de takıyorum. Sonra montumu giyiyorum. Ama atkı almamışım yanıma, pişman oldum. Hava bugün çok soğuktu. iPad'imi de alıyorum ve yola koyuluyorum. Bugün nöbetçi olduğum için okula gelir gelmez nöbet katıma çıktım. Bugün aslında bir dersim boştu ama beden öğretmenimiz izin olduğu için çocukları ben bedene çıkardım. Burada da öğretmen arkadaşımla beraber Ramazan panosu yapıyoruz. İkimiz de ilk defa pano yaptık ve bence çok güzel oldu. Bir öğrencim bana iftardan sonra yemek için kek getirmiş. Başka bir öğrencim de böyle çok güzel bir resim çizmiş. Sınav haftası yaklaştığı için öğrencilere tekrar amaçlı etkinlik fotokopileri çıkarttım. Ve günlük rutinlerimi hallediyorum. Yoklama alıp defter doldurdum. Sınıfın en güzel masaj yapan öğrencisi de bana birazcık masaj yapıyor burada. Ayrıca çok tatlı da bir yüzük yapmış. Tüm tekrarlarımızı yapıp dersimizi bitirdik. Son on beş dakika kala da tahtadan şarkı açıyoruz. Şarkı eşliğinde öğrenciler toplanırken ben de kendimi toparlıyorum. Bugün de bu şekilde bitiyor. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.